Söyle ayrılık günü, söyle gelin söyle muhabbet sonu.
Hoppa! Yakışır, yakışır, yakışır. Abi hayır al bacanak.
Söyle yarim söyle ayrılık günü, söyle yarim söyle muhabbet sonu.
Hoppa, yakışır be. Hoppa! Aman ha dokunma şuraya.
Söyle yarim söyle ayrılık günü, söyle gelin söyle muhabbet sonu.
Aman ha dokunma şuraya, acıyor. Aman ha dokunma şuraya, acıyor. Aman ha kurban.
Söyle yarim söyle ayrılık günü, söyle gelin söyle muhabbet sonu.
Hoppa! Hoppa! Ya böyle işe bak ya. Aman ha. Alkışlarınıza. Ya sizi ben nerede tanıyorum bir türlü hatırlamıyorum sizi.
Baba bir arada.
Affedersiniz, bir arada tanışmadık mı sizinle biz?
Aman ha aman ha, bir yerde tanıştık sizinle.
Bir arada bakalım
Ya sizi gibi güzel bir bayana,
Nasıl?
yani
sizi gibi güzel bir insana ben saygımı iletiyorum ama sizle ilk sefer burada
neden beni tanımıyorsunuz beyefendi?
Köprü altında tanımışındır belki.
tanışıyorum ya. İlk sefer burada tanışıyorum sizinle ya.
Ayol yani ayıp ediyorsunuz ama yani.
Aman ha aman ha. Aman ha incinmesin bunlar. Aman ha. Aman ha dokunmayalım. Aman ha. Aman ha dokunmayalım, incinmesin. Aman ha. Oh oh. Hay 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 hay. Vay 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 vay.
Akkuştan miksera, akkuştan.